Kerem komiser şehre saldırıyor ve tüm evleri patlatıyordu. Tank ile patlattığı her ev kullanılamaz hale geliyordu. Resmen şehir yerle bir olmuştu.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin Kerem komiser, dur! Kaçmam lazım buradan, öldürecek bu hepimizi. Fakir buradayım. Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz zengin de Kerem'i durdurmamız lazım.
Oğlum patlatmadı ev kalmadı, şu binaya bak.
Kerem komiser Kemal'i öldü sandığı için şehre saldırıyor. Oysa ki Kemal yaşıyor. Onu durdurmamız lazım. Siz Kemal abimi öldürdünüz. Ben de bu şehri başınıza yıkacağım.
La Kerem komiser ne yapıyorsun oğlum sen?
O zengin ve fakir Kemal abimi öldürdü. Ben de bu şehri başınıza yıkacağım.
İyi de bizim ne suçumuz var oğlum, bırak bizi.
Sizin bir suçunuz olmayabilir ama bu umurumda bile değil. Hepiniz öleceksiniz. Kemal abimi öldüren zengin ve fakirden intikamımı alana kadar durmayacağım. Herkes bunu böyle bilsin. Zengin de fakir de ölecek. Ve karşıma bana engel olmaya çalışan birileri çıkarsa onlar da ölecek.
Fakir bak, şehir zaten savaş alanına döndü. Apartmanlar, evler yıkıldı. Kerem komiserle savaşmamız lazım artık. Onu durdurmanın tek yolu bu.
Zengin Kerem komiserle şehrin içinde savaşırsak şehrimiz daha çok parçalanır. Etrafı patlatmaya da devam ediyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ya fakir, şehir mi kaldı ortada? Şuna baksana. Eğer ki Kerem komiseri durdurmazsak tüm evleri patlatacak.
Ne yapacağız peki? Bir fikrin var mı?
Babacığım benim bir fikrim var. Bir kule inşa edeceğiz ve Kerem komiserle bu şekilde savaşacağız.
Evet, iyi fikir.
Kerem komiserle anca bu şekilde savaşabiliriz. Yoksa tank atışlarını asla durdurmaz.
Fakir yapalım bunu. Kuleden kuleye savaşmak daha rahat olur bizim için. Yani bu şekilde kaçmaktan iyidir.
Tamam o zaman yapalım. Kuleden kuleye savaşacağız. Yapacak bir şey yok. İşte dev kulemiz hazır. Hüsamettin bu kocaman bir şey oldu.
Fakir bu kule anca işimizi görür. Çünkü Kerem komiserin kulesinin de farklı bir yanı yok.
Neyse neyse saldırılara hemen başlıyoruz.
Ne yapacağız fakir? Karşıdan karşıya ok mu atacağız birbirimize? Yani bu şekilde nasıl savaşabiliriz ki? Silahımız yok, bir şeyimiz yok. Nasıl saldıracağız Kerem'in kulesine?
Zengin bu kadar emin konuşma. Nereden biliyorsun silahımızın olmadığını? İşte silahlarımız geliyor.
Hı?
Bunlarla savaşacağız. Hazır mısın zengin? İşte gidiyor. Bakalım mancınıklarımız karşısında durabilecek mi? Sizin mancınıklarınız var da benim yok mu? Bakalım kim kazanacak? İşte alın bunu.
Kerem, işte buradasın. Kardeşim ben geldim. Kerem sana diyorum.
Hı? Kemal abi sen ölmedin mi?
Hayır Kerem, zengin ve fakir beni şehir dışında bir hastanede tedavi ettiriyordu.
Ben seni öldü sanıyordum Kemal abi, o yüzden şehre saldırdım. Senin intikamını almak istedim. Şuna baksana, sırf senin için ne hale getirdim şehri. Her yeri yıktım ve patlattım. İntikamını almak için.
Tamam Kerem, artık savaşmaya gerek yok. Buradayım ben işte. Durdur şu mancınıkları.
Hayır Kemal abi, artık her şey için çok geç. Onlar bize saldırıyor, biz de onlara saldıracağız. Saldırmaya devam edeceğiz. Bu savaş bitemez artık.
İyi de ne zamana kadar savaşacağız?
Onlar pes edene kadar.
Fakir böyle olmaz.
Ne olmaz zengin, savaşıyoruz işte.
Yok yok, bize daha güçlü silahlar lazım.
O zaman bu şalter işimizi görür.
Evet fakir, bu silah bayağı güçlü.
Vay vay vay, demek ki silah çekiyorsunuz ha. O zaman alın bakalım bunu. Alın size silah. Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Fakir silahı değiştir çabuk, onların silahı daha güçlü.
Tamam zengin, lav silahı işimizi görür.
Kerem değiş değiş, lav silahı çektiler.
Tamam Kemal abi, o zaman biz de daha güçlüsünü getiririz. İşte bu. Hadi bakalım şimdi ne yapacaksınız? Zengin bas bas, hepsine bas. En güçlü silahı çıkartmamız lazım.
Hadi bakayım bundan daha güçlüsünü getirin de göreyim.
Yeter artık. Bize resmen meydan okuyorlar. Alın o zaman bunları. Okları da çıkartalım. Evet, ateş. Hayır olamaz.
En güçlü silahımız. İşte bu ateş. Kerem siper al kardeşim. Onların silahı da çok güçlü ve onların okları var. Bizi yenebilirler, dikkatli ol. Hemen bir şeyler yapmamız lazım.
Kemal abi en baba silahımız bu. Başka silahımız yok ki.
Oğlum şehirdeki herkes de onların tarafında. Neden kimse bizim tarafımızda değil? Baksana tüm insanlar zengin ve fakirin kulesinde saklanıyorlar. Neden bizim kulemize gelmedi bu insanlar? Anlaşılan bizi hiç sevmiyorlar.
Kemal abi sen yokken ben çünkü şehirde onlara da saldırdım. Yani bu yüzden bizim tarafımızda olmayabilirler.
Bir şey diyeceğim, bu camlar güvenli değil mi? Kurşun geçirmez. Çünkü Kerem komiserin kulesine baksana, deli gibi saldırıyorlar.
Ali oğlum merak etme, kurşun geçirmez tabii ki bu camlar. Yani inşallah öyledir.
Lütfen artık bu savaş bitsin. Kerem komiserle ve Kemal abiyle savaşmak istemiyorum ben artık. Neden bize savaş açıyorlar anlamıyorum. Anneciğim lütfen babamla ve zengin amcamla konuşalım, barışalım Kerem komiser ve Kemal abiyle. Kerem komiser asla barışmak istemez. Baksana nefret ediyor resmen bizden. Evet bence de.
Kulemizi vurdular, olamaz.
Kerem kalkan yok mu? Çabuk, onların kulesi ok fırlatıyor. Hemen kalkanları aç Kerem.
Olamaz, kalkanı açıyorum.
Kerem başka bir şekilde saldırmamız lazım. Onların ok ve yayı çok güçlü.
Evet, dev oklarımız karşısında duramıyor onların kulesi. Kulelerini paramparça ettik resmen. Bu oklar çok güçlü. Yeter artık, alın bunu. Şimdi sorarım ben size. İşte bu ejderha saldırısı. Hadi saldır ejderha, şunların kulelerini yok et.
Kerem sakın kalkanları indirme, saldırıyorlar.
Yok yok indirmem, merak etme.
Fakir şuraya bak, ejderha geliyor. Ne yapacağız şimdi?
Geleceği varsa göreceği de var zengin. Gelsin bakalım. Dev kılıcın karşısında dursun. İşte bu kılıcımız yeniyor onu. Görüyor musun? Hadi.
İşte bu be, süpersin fakir. Koskoca ejderhayı yendik.
Şimdi sıra bizde. Alın bakalım bunu. Kulenin üstündeki gözlerden ateş açıyorum onlara.
Onların kulelerini resmen mahvettik zengin. Şu hallerine bak.
Hı, olamaz. Kalkanlar devre dışı kaldı. Çünkü çok hasar yediler. Ejderhamızı da öldürdüler. Ne yapacağız biz şimdi? Çok iyi hazırlanmışlar Kerem. Baksana onlarla daha fazla savaşamayız. Onların kuleleri çok güçlü. Ve bizim kulemiz artık yıkılmak üzere. Bu savaşı artık bitirmemiz lazım lütfen.
Bundan hiçbir şey çıkmaz. Saatlerdir savaşıyorlar. Şunlara bak. Gidip Fakir Bey'le konuşmam lazım. Korumalar çekilin önümden. Fakir Bey'le konuşmam gerekiyor. Bu savaşı ben durdurabilirim.
Tamam o zaman arkamdan gel. Seni Fakir Bey'in yanına götüreceğim. Sadece 5 dakikan var ama ne diyeceksen hemen söyle. Çünkü hala savaş devam ediyor. Hadi hadi gel çabuk arkamdan. Fakir Bey, bu beyefendi sizinle görüşecekmiş.
Ne oldu birader? Hayırdır?
Savaşın ortasında ne istiyorsun? Buraya çıkmak yasak, bilmiyor musun?
Ya biliyorum biliyorum da bu savaşı ben durdurabilirim. Bakın ben profesyonel bir dövüşçüyüm. İzin verin bana Kerem'in kulesine gideyim. Onları bir güzel döverim. Ve bu savaşı bitirebilirim. Benim karatede siyah kuşağım var.
Emin misin bak bu çok tehlikeli.
Eminim boksta dünya birinciliğim var. Sonra ben bordo bereliyim. Evet yanlış duymadınız. Sonra profesyonel bir kickboksçuyum. Ben süperim.
İyi tamam o zaman. Keremlerin kuleye gizlice girmene izin veriyoruz.
Çok sağ olun. Onların kulesine gizlice girip işlerini bitireceğim. Göreceksiniz.
Tamam o zaman koruma, sen çabuk aşağı in ve aşağıdan şu adama zırh falan getir.
Emredersiniz Fakir Bey, hemen getiriyorum.
Bu zırhları giyeceksin. Bu sayede kendini koruyabilirsin. Daha sonra Kerem'in kulesine doğru buradan yol yapacaksın.
Tamam Fakir Bey, merak etmeyin siz.
Evet işte hazırsın. Şu ok çantasını da al, lazım olur.
Ben de geldim. Evet aslanım, yanına bu kılıcı ve blokları da al. Buradan blok koya koya karşı kuleye doğru gideceksin. Haydi bakalım, güveniyoruz sana. Biz seni koruyacağız, merak etme. Yaylım ateşi açacağız. Bu sayede Kerem seni vuramayacak. İşte böyle karşı kuleye doğru gideceksin. Aferin.
Fakir, biz de ok atmaya başlayalım ki adamımıza zarar gelmesin. Hadi fırlat.
Tamam zengin, fırlatıyorum. Hadi aslanım, karşı kuleye ulaşman lazım hemen. Biz buradan seni koruyoruz. Git ve Kerem ile Kemal'in işini bitir.
Merak etmeyin, ben profesyonel bir dövüşçüyüm. Benim karşımda asla duramazlar.
Kerem şuraya bak, biri yaklaşıyor bu tarafa doğru. Görüyorum abi, görüyorum. Ne yapacağız oğlum, bu tarafa adam yolluyorlar resmen. Ok atmaya da devam ediyorlar. Kulemiz zaten ayakta duramıyor artık. Bu tarafa gelen adamı indirmemiz lazım.
Hadi aslanım hadi, koruyoruz seni. Silahlarını da indirdiler. Karşı kuleye ulaşman lazım artık.
Adamımızdan uzak durun Kerem ve Kemal. Koruyoruz onu.
Az bir yolum kaldı, gidiyorum, merak etmeyin. Aa! Aa!
Hı? Olamaz.
Zengin ne yaptın abi? Bizim adamımızı neden vuruyorsun?
Ya fakir yanlışlıkla oldu ne bileyim. Keremlere ok atayım derken adamı vurdum yanlışlıkla.
Ya zengin ne yaptın abi ya? Yazık oldu adama. Vallahi sümük gibi yere yapıştı. Şuna baksana. O adam bizim tek çaremizdi. Ama sen onu vurdun.
Ya istemeden oldu fakir, pardon.
<laughs> Oğlum bunlar sıkıntılı lan. Kendi adamlarını vuruyorlar. Zengin vallahi bu savaşın biteceği falan yok. Sayende yani, bravo.
Evet ya, son çaremiz olan adamı vurdum yanlışlıkla. Saatlerdir savaşıyoruz yani, ben de sıkıldım artık.
Vallahi yeter artık, savaşmak istemiyorum daha fazla. Ellerim yoruldu.
Ben de çok yoruldum. Şunlara seslensek mi acaba?
Dur dur, biraz dinlenelim de sesleniriz. Baksana onlar da bize saldırmıyor zaten. Zaten silahlarımız da ateş ede ede bozuldular artık. Daha fazla savaşacak gücümüz kalmadı.
Kerem ne yapacağız oğlum? Silahımız da bozuldu. Kafayı yedi, şuna bak.
Dur abi dur, şu zengin ve fakire bir seslenelim. Bakalım dinleyecekler mi bizi? Zengin, fakir buraya bakın. Biz artık savaşmak istemiyoruz. Ne oluyor bu sesler ne? Zengin şuna bak, Kerem komiser bağırıyor. Lütfen artık savaşmayalım ya. Vallahi çok sıkıldım.
Onlar da savaşmak istemiyor artık.
Evet zengin. Barışmak istiyorsanız beyaz bayrak sallayın. Evet barışmak istiyoruz. Yeter artık, bu savaş çok uzadı. Lütfen bitirelim artık bu işi. Kerem komiser görüyor musun bayrağı? Bak sallıyorum. Savaşı bitirelim artık lütfen. Tamam fakir, bayrağını görüyorum. O zaman akşamüstü aşağıda buluşalım. Ve tüm bu olanlara bir son verelim artık, anlaştık mı? Anlaştık tamam, bu savaşı bitirelim artık.
Fakir oğlum bize tuzak kuruyor olmasın bunlar?
Yok be zengin, ne tuzağı, gel şuraya, barışmak istiyorlar işte. İşte Kemal abi, zengin ve fakir de orada geldiler. Kerem komiser, Kemal abi, iyi misiniz?
Çok savaştık be, yeter artık lütfen, ben çok yoruldum.
Biz de çok yorulduk. Bitsin artık bu savaş.
Barışalım artık fakir, yalvarırım. Küs kalmak istemiyorum artık, savaşmak da istemiyorum. Barışalım Kerem komiser. Her şey için özür dilerim, affet beni. Biz sizi yaptığınız tüm hatalara rağmen affediyoruz. Siz de bizi affedin fakir, bitsin bu küslük.
Biz de sizi affediyoruz Kerem komiser. Eski güzel günlerimize geri dönelim artık.
O zaman barışıyoruz yani, öyle mi? Evet fakir, evet dostum. Artık barışıyoruz.